Beyaz bayrak havada. Start verildi ve koşu başladı. iki numaralı Demir Duran çıkışta takıldı. Rakiplerinin dört beş boy kadar gerisinde kaldı. Önde kalabalık bir liderlik mücadelesi var. Dışarıda yaptığı ataklarla sekiz numaralı Çelik Melih numarayı almaya çalışıyor. Bariyer dibinde dört numaralı Endgame var. Onları üçüncülüğe sokulan altı numaralı Hansoy yakın takip aldı. bin altı yüz geçirirken iki buçuk boy kadar geride dördüncülüğe iç kulvarda üç numaralı Devri Alemi izliyorum. Hemen dışına doğru çıktı yedi numaralı Tahsin Ağa. Tahsin Ağa'nın yaklaşık bir buçuk iki boy kadar gerisinde bariyer dibi tutan isim dokuz numaralı Hayal Gözüm. Karşı düzün hemen başlarında iki buçuk boy kadar geride içeride beş numaralı Fethiyeli var. Hemen dışında bir numaralı Nezengül. Onların da yaklaşık iki buçuk boy kadar gerisinde grubun son sırasında iki numaralı Demir Duran şeklinde atlar bin iki yüzü geçmek üzere. Liderlik el değiştirdi. Bu kez iç kulvardan gelen dört numaralı Endgame rakibini yakaladı. Ondan numarayı aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. Bu kez sekiz numaralı Çelik Melih takipte kaldı. Üçüncülükteki yerini korudu iç kulvarda altı numaralı Hansoy hemen dışında kır rakibi üç numaralı Devri Alem var. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde içeriden önlere gelmeye çalışan dokuz numaralı Hayal Gözümü izliyorum. iki boy kadar geride içeride beş numaralı Fethiyeli, dışarıda yedi numaralı Tahsin Ağa. Onların hemen dışında bir numaralı Nezengil, iki buçuk boy kadar geride yine grubun son sırasında iki numaralı Demir Duran. Son sekiz yüz geçildi. Farklar azalmaya başladı. Yine de koşunun lideri dört numaralı Endgame'de. Şimdi altı numaralı Hansoy düzlüğe giderken onun da olan fark etmeye çalışıyor. Bu ikiliyi üç boy kadar geride üçüncülükte takip ediyor. üç numaralı Devri Alem. Onların iki buçuk üç boy kadar gerisinde yedi numaralı Tahsin Ağa var. Onda iki boy kadar gerisinde kaldı dokuz numaralı Hayal Gözüm ve onun dışındaki beş numaralı Fethiyeli. İç kulvarda dört numaralı Endgame koşunun lideri. Dışarıdan altı numaralı Hansoy gelmeye çalışıyor. Ortalarında ise üç numaralı Devri Alem var. Bariyer dibine kayan dört numaralı Endgame buralara kadar rakiplerine direnmeyi başardı. üç numaralı Devri Alem gelmeye çalışıyor. Onun dışına açılan altı numaralı Hansoy, dördüncülükte yedi numaralı Tahsin Ağa sırasıyla Safkanlar son yüze doğru yaklaşıyor. dört numaralı Endgame koşun lideri, üç numaralı Devri Alem gelmeye çalışıyor. Endgame koşun lideri üç numaralı Devri Alem geliyor. Endgame koşunun lideri üç numaralı Devri Alem gelmeye çalışıyor. dört numaralı Endgame koşuyu kazanıyor. üç numaralı Devri Alem ikinci oldu. altı numaralı Hansoy üçüncü olurken yedi numaralı Tahsin Ağa dördüncüde kendine yer buldu. beş numaralı Fethiyeli ise tabelayı tamamladı. sekizinci koşu şartlı dört mücadelede kazanan dört numaralı Endgame oldu. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la bu koşuya katılmıştı.